Karıştırdım. Şimdi herhangi bir renk seçelim. Ben mesela beyazı seçtim. Böyle bir artı oluşturmaya çalışacağız. Mesela bakın şurada bir rengimiz var. Onu şöyle şu şekilde alabiliriz. Sonra nerede var? Şurada var. Onu alalım. Nasıl alıyoruz? Şöyle hızlıca. Şöyle son şeyimiz var. Zaten o da buraya gelecek. Artımızı yaptık. Şimdi artının kenarlarını aynı yapacağız. Bak mesela söyleyelim. Turuncu ve turuncu. Turuncu. Bir de şuraya göre bakıyoruz. Yani şuraya göre aldırmayın siz. Şura ve şunun altındakine doğru. Turuncu ve turuncu. Yeşil, yeşil. Mavi, kırmızı, kırmızı, mavi. Burada mavi ve kırmızı. Şimdi çap gelirse yapacağımız şey şudur. Bakın şimdi. Şunu iki kere aşağı indiririz. Bunu iki kere böyle alta bakıyoruz. Kırmızının hemen üstüne kırmızı getirip bunu yukarı çekiyoruz. Nerede? Burada var. Mavi de mavinin altına getirip yukarı çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi oluyor. Bir de karşılıklılara bakalım. Karşılıklı da olmadığımız yapacağımız şey, iki kolu da aşağı indiriyoruz. Şu beyaz yerler buraya gelecek. Ve iki kere herhangi bir yere çeviriyoruz. 1, 2. Yukarı çekiyoruz. Ve bu da oluyor. Şimdiki yapacağımız şey artının şu köşelerini yapmak. Bunun için herhangi bir blok seçin beyaz. Ben seçtim mesela. Yanındaki renkler ne? Mavi ve kırmızı. O zaman bunu mavi ve kırmızının ve beyazın ortasına getireceğim. Burası. Neden? Çünkü mavi burada, kırmızı burada, beyaz burada. Yani burada da bak burada da olabilir. Buradan da başlatabilirsiniz. Zaten ilerleyen zamanlarda size anlatacağım ben onları. Şimdi şu algoritma yapıyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu algoritmayı 5 kere yaptığınızda, en fazla 5 kere yaptığınızda bu bloğun buraya gelmesi lazım. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bir de bazen şöyle olabiliyor. Yani bizim istediğimiz blok değil de başka blok onun yerine geçiyor. O zaman biz asla pes etmeyeceğiz. O bloğu oraya getirene kadar devam ediyoruz. Mesela yeşil kırmızı var. Şuradan. Bakın bu mesela tekte oldu. Dur. Şurası.
Bazen böyle uzun sürebiliyor. Ama dediğim gibi en fazla 5 kere yaptığınızda olmalı. Bir de küpü en baştan yapamayabilirsiniz. Yani. Şimdi üstü tamamladık. Aşağı, sol, yukarı, sağ işlemini yaptık. Bunları yazın. Şimdi ters T'ler oluşturacağız. Beyazın yüzünün şeklinde T'nin şu kısmı buraya gelecek. Alta gelecek T'nin kısmı. Mesela şurada bir tane var. Nerede var? Şurada. Şurada bir tane var. Şimdi sağ gönderme algoritmasını size söyleyeceğim. Üstü sola alıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ ve sağ aşağı yapıyorsunuz. Küpü, bakın burası önemli. Böyle yani böyle çevirmiyorsunuz. Böyle hareketli yapmıyorsunuz. Hareketsiz gene sağa çevirdik. Üstü sağ, solu yukarı, üst sol ve solu aşağı indiriyoruz. Bir de şurada sola gönderme algoritması arayalım. Yeşilden olur mu? Yine sağ var. Sol gelirse solda da bunun tam tersini yapıyoruz. Üstü bu sefer sağa gönderiyoruz. Solu yukarı yapıyoruz. Yani yapıyoruz. Yeşil var şurada. Nerede? Sağda. Bir tane sağa gönderme göstersem. Ay, sola gönderme göstersek. Güzel olacak. Ha bir de bakın şurada da bir ters oluşmuş. Üstündeki renge bakıyoruz ters tenim. Eğer üstündeki renk ortadaki, bizim üstümüzdeki ortadaki renkse onu hiç ellemeyin. Onu gönderemezsiniz bir yere. Başka T arayın. Mesela şurada mavide bir tane görmüştüm ben. Nerede? Sağda yine. Bakın son bir tane kaldı.